YÜZYILLIK YALNIZLIK ve GABRIEL GARCIA MARQUEZ. Büyülü gerçeklik akımının sembol isimlerinden Gabriel Garcia Marquez, 1928 yılında fakir bir ailenin çocuğu olarak Kolombiya'da dünyaya geldi. Hukuk ve gazetecilik bölümleri okudu. Gazetecilik yaptığı yıllarda Roma ve Paris'te muhabir olarak çalıştı. Edebiyat alanına ilgisi öğrencilik yıllarından başlayarak günden güne büyüdü. En önemli eseri olan Yüzyıllık Yalnızlık'ı 1967'de kaleme aldı. 1982'de Nobel Edebiyat Ödülü'ne layık görülen Marquez, 2014 yılında Meksika'da hayatını kaybetti. YÜZYILLIK YALNIZLIK, Buendia ailesinin hayal ve gerçek arasında 100 yıla yakın süren benzer olaylarla ve tekerrürlerle devam eden serüvenini konu edindi. Gabriel Marquez, onlarca yıl hep aynı isimleri alan ve benzer kaderleri yaşayan bu aile fertlerinin uykusuzluk hastalığı, iç savaşlar ve ölüm yasları gölgesinde nasıl kendi yalnızlıklarına hapsolduklarını sanatsal bir biçimde anlatmıştır. Büyülü gerçekliğin en önemli örneklerinden olan eser, Gabriel Marquez tarafından kendi çocukluğu ile fazlasıyla ilişkilendirilmiştir. Özet. Jose Arcadio Buendia ve Ursula çifti, yaşam için çok elverişli olmayan bir iklimde, nehir kıyısında tercih edilebilecek en güzel noktada beraberindeki insanlarla birlikte Macondo adını verdikleri köyü kurarlar. Köy için var gücüyle çalışan ve etrafındakilere rehberlik eden Jose Arcadio Buendia sayesinde Macondo, gelecekteki kötü günlerden habersiz sadece mutlu insanların yaşadığı bir yer haline gelir. Her yıl köye gelip panayır kuran ve türlü icatlar sunan Çingene Melquiades, Jose Arcadio Buendia'yı getirdiği icatlarla hayli etkilemektedir. Varını yoğunu vermek karşılığında Melquiades'in icatlarını satın alan Jose Arcadio Buendia, simyaya bile merak sarar, tüm gün bu işlerle uğraştığı için ailesine karşı en temel görevlerini dahi Ursula'ya devreder. Zaman içinde en yakın dostu Bilge Melquiades olur. Günler böyle devam ederken Jose Arcadio Buendia ve Ursula çiftinin çocukları büyür. Büyük oğulları Jose Arcadio, komşuları olan Pilar Ternera'nın kendisinden gebe olduğunu öğrenince o yıl gelen çingenelerle kaçar ve çok uzun yıllar geri dönmez. Doğan çocuğa Ursula bakar. Diğer oğulları Aureliano ise köye yargıç olarak atanmış ailenin kızı olan Remedios'a aşık olmuştur. Evliliklerinden sonra iki çocuk bekleyen Remedios doğumdan önce ölür.
Macondo artık büyümüş ve kasaba olmuştur. Ülke çapında yaşanan liberal muhafazakar iç savaşından nasibini alan kasaba halkının arasında liberalleri destekleyen gençler örgütlenir. İlk başlarda mesafeli dursa da daha sonra onlara katılıp liderleri olan Aureliano artık kendisine Albay Aureliano Buendia denmesini istemektedir. Onlarca silahlı isyana katılır ve tüm liberallerin direnişin simgesi olarak kabul ettiği biri oluverir. Artık tüm ülke çapında tanınmaktadır ve rejime karşı ses çıkarmak isteyen herkes "Yaşasın Albay Aureliano Buendia" diyerek mücadelesine katılır. Jose Arcadio Buendia ve Ursula'nın kızları Amaranta ve küçük bir çocukken elinde ebeveynlerinin kemikleriyle kendilerine sığınan Rebecca arasında sürekli olarak devam eden rekabet, zaman içinde nefret ve düşmanlığa dönüşür. Savaş yıllarında iyice yaşlanan Jose Arcadio Buendia, akıl sağlığını kaybeder ve Ursula tarafından bahçedeki ağacın altına bağlanır. Burada kah Melquiades'in hayaliyle sohbet eder, kah ölümüne sebep olduğu adamın hayaletiyle arkadaşlık eder. Uzun süreli zoraki tecritte kalan Jose Arcadio Buendia, kimseyi tanıyamayacak hale geldikten sonra ölür. Sonu gelmeyen savaşlardan ve çatışmalardan yorgun düşen Albay Aureliano Buendia, hükümetle anlaşıp savaşı bitirmek ister. Tarihi bir olay olan bu antlaşma sonrası Albay Aureliano Buendia artık Macondo'ya, evine çekilir. Fakat bundan sonra gelecek olan yaşlılık yılları hep boyun eğmenin verdiği pişmanlıkla geçer. Artık kendisini sadece gümüş balık yapmaya adar. Kimseyle konuşmadığı, tamamen kendi içine kapandığı uzun yılların ardından ilgisini çeken bir sirk keçisini izledikten sonra ölür. Ursula, eşinin, çocuklarının, torunlarının ve nice aile üyesinin ölümünü görmesine ve hayli yaşlanmasına rağmen akıl sağlığını uzunca süre korur. Yaşlandıkça ailesini daha iyi gözlemler. Tuttuğu onca yastan sonra kaderlerinin hiç değişmeksizin tekrar üstüne tekrar ettiğini fark eder. Üyeleri tarafından sürekli aynı isimleri almış ve aynı kaderleri yaşamış bu tuhaf ailenin 100 yıl koruyuculuğunu yaptıktan sonra gözleri görmez bir şekilde ölür. Buendia ailesinin son üyelerinden olan Aureliano Babilonia, Çingene Melquiades'in çok uzun yıllar önce büyük dedesi Jose Arcadio Buendia'ya bıraktığı el yazmalarını çözer ve anlar ki Melquiades aslında ailenin kaderini 100 yıl önceden bilmektedir. Karakterler: Jose Arcadio Buendia, Buendia ailesinin büyük babasıdır. Köyüne öncülük eden, aklı sürekli icatlar ve keşiflerle meşgul, hayalperest bir kişiliktir.
Ursula. Jose Arcadio Buendia'nın eşi olan Ursula, 100 yıl boyunca hayattan kopmayarak ailesini korumaya çalışmıştır. Ailesinden onlarca ölümün yasını tutmuş olmasına rağmen evlerinin canlılığını korumak için olanca gücüyle uğraşmıştır. Melquiades. Hayatını köy köy gezdirdiği çingene panayırları ile ve tanıttığı icatlarla kazanan bilge çingenedir. Buendia ailesinin kaderini çok önceden bilen Melquiades, aileye sürekli dostluk bağlarıyla bağlı olmuştur. Jose Arcadio. Buendia ailesinin büyük oğlu olan Jose Arcadio, ailesinden gelen diğer Jose Arcadio'lar gibi keyif düşkünüdür ve sorumluluk sahibi olmaktan uzaktır. Çingenelerle giderek evi terk etmiş, yıllarca denizcilik yaptıktan sonra eve geri dönmüştür. Albay Aureliano Buendia. İçine kapanık bir karaktere sahip olan albay, yıllarca iç savaşta mücadele vermiş ve onlarca savaşa girmiştir. Annesi Ursula, savaş günlerindeki acımasız tutumu sonrası aslında onun kalbinde sevgiye dair hiçbir iz olmadığını söylemiştir. Rebecca. Küçücük bir kız çocuğu iken ebeveynlerinin kemikleriyle beraber Buendia ailesine sığınmış ve bu aile tarafından kendi kızları gibi sahiplenilmiştir. Yıllar sonra eve geri dönen Jose Arcadio ile evlenmiş ve Ursula'nın evinden ayrılmıştır. Amaranta. Buendia ailesinin küçük kızı olan Amaranta, gençlik yıllarında Rebecca ile aynı adamı sevmiş olmasından dolayı hayatı boyunca Rebecca'ya olan nefretini sürdürmüştür. Alıntılar. Aureliano daha aşk acısıyla ağladığını açıklamadan Pilar, insanlık tarihinin en eski gözyaşlarını tanıdı. Ömrü boyunca yapabilecekken yapamadığı bir yığın işin özlemini duydu. "Yüreğini kolla, Aureliano," dedi. "Ölmeden çürüyorsun." Yüreğinde duygularının çürüyüp kaldığı yeri bulmak için son bir çaba gösterdi. Bulamadı.